Sevgili seyirciler, bu bölümün konusu çocuklarda uyum ve davranış problemleri ve karşımızda doktor psikolojik danışman Abdurrahman KENDİRCİ var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Çocukta uyumsuzluk belirtilerini arttıran etkenler nelerdir diye bir sorumuz var.
Evet, aslında işte uyum problemi nedir veya davranış problemi nedir diye bakmak gerekir burada. Biz şöyle değerlendiriyoruz uyum problemlerini çocuklarda incelerken. Çevresiyle ilişki kurabilme potansiyelinin azlığı veya bir başkasıyla ilişki kurarken, kendini ifade ederken, kendi potansiyelini gerçekleştirirken problemler yaşaması.
Hı hı.
Bu bizi adapte olma durumuna götürüyor. Yani eğer bir çocuğun uyum konusunu değerlendireceksek adapte olma, yani denge durumunu gör, görmemiz gerekir.
Hı hı.
Ve bunu da gelişim süreçleriyle ilişkilendiririz. Acaba bir davranış çocuklar için ne zaman problemdir? üç yaşındaki, dört yaşındaki bir çocuk için alt ıslatma problemi olmayabilir ama yedi yaşında problem olur örneğin.
Evet.
Veya işte beş yaşlarında ben merkezi bir yapıyı çocuklarda görebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunu sekiz yaşında gördüğümüz zaman aa, bir saniye burada bir problem var diye düşünmeye başlarız. Çünkü neden? Burada gelişim dönemlerine göre değerlendirmek gerekir.
Hı hı.
Her e, hangi davranış çocuk sergilerse sergilesin, gelişim düzeyine uygun mu değil mi diye bakmak gerekir.
Hı hı.
Uygunsa evet makul, uygun değilse burada başka nedenler var. Ne gibi? Mesela örneğin sosyal e, öğrenme dediğimiz bir şey var. Çocukların büyük bir kısmı öğrenerek e, deneyimler davranışları.
Hı hı.
Yanlış davranışları da böyle, doğru davranışları da böyle.
Evet.
Şimdi e, bir evde baba beş saat e, bilgisayarda veya telefonda, tablette oyun oynuyorsa e, çocuktan oğlum kızım sen çok fazla oynama zararlıdır de, e, demek ne kadar makul olur? Değil mi?
Evet.
Yani örnek alıyor sosyal öğrenme şeklinde.
Örnek alıyorlar çünkü. Evet.
Okula başladı, bir ay iki ay geçti. Aa, bu çocukta saldırganlık dürtüleri e, e, olmaya başladı ve yüksek seviyede görülüyor.
Hı hı.
Kardeşine çok bağırıyor, kızmaya başladı. Annesine bağırmaya başladı. Sağa solu yumruklamaya başladı. Bir saniye burada bir durmamız gerekir diye düşünmek gerekir.
Var. Hı hı.
Çünkü neden? E daha önce olmayan bir davranış.
Evet.
Bir de uyum problemini değerlendirirken efendim sıklığa, sıklığa da bakmak gerekir. Yani tekrarlı davranış mı?
Hı hı.
E, veya işte sıklığı ne seviyede?
Hı hı.
E, hatta bazı davranış problemlerinin işte üç ay olması veya altı ay olması gibi D S M dört veya beşte kriterlerimiz var yani. O, o, o sürede gerçekleşmiyorsa buna bir davranış bozukluğu veya problemi gibi de değerlendirmeyebiliriz.
Hı hı. Değerlendirilebilir. Çocuklar, e, anne ve babalarının, e, söylediklerini önemsemiyorlar aslında.
Hı hı.
daha çok önemsiyorlar.
Evet.
O yüzden e, bence davranış e, dilden e, çocukların belli bir yaşına kadar daha önemli değil mi hocam?
Daha tesirli.
Daha tesirli.
Çünkü neden? Ya bir şeyi söyleyebilirsiniz.
Görsel.
Çok çok güzel. Hani öğretmenlerimiz söyleyebilir, anne babalar söyleyebilir, herkes söyleyebilir. Camide imam da söyler. Efendim işte yolda giden e, insanlar da söyler. Her şekilde e, söylemek kolaydır.
Hı hı.
Yazarak söylersiniz. Ama bunu yapmaya gelince uygulama daha başka.
Uygulama çok daha başka. Evet.
Uygulamadığınız şeyi tesir etmez.
Evet. Davranış bozukluğu e, daha çok çocuk ilgisiz kaldığı zaman mı yoksa fazla ilgi gördüğü zaman mı ortaya çıkıyor hocam? Böyle bir e, ayırt var mı?
Aslında ilgiyle ilgi de e, burada çok farklı bir noktayı getirmek isterim meseleyi.
Hı hı. Buyurun.
Şimdi ilgi dediğimiz veya sevgi dediğimiz, onaylanma dediğimiz, takdir edilme dediğimiz şeyler bizim duygusal ihtiyaçlarımız.
Evet.
Maslow'un ifadesiyle, değil mi? İhtiyaçlar hiyerarşisinin içerisinde bulunan bir e, bizim şeylerimiz, hani gereksinimlerimiz. E, ilgi de e, bir çocuğun istediği şey. Ama bu ilgiyi e, alamayan çocuklar veya bu ilginin yeterince gösterilmediği durumlarda başka reaksiyonlara giriyor çocuk. Ne yapıyor?
Gibi.
E, kardeşini e, dövmeye başlıyor. Ne yapıyor?
Sağ
Gece on ikide birde e, ağlayarak uyanıyor. Diyor ki korkuttum diyor, rüya gördüm diyor.
İlgi istiyor hocam, değil mi?
İlgi istiyor. Tabii tabii.
Evet.
Ben meslek hayatıma bir okulda başlamıştım.
Hı hı.
Ee, ilkokul, e, ortaokul bünyesinde, anaokulda vardı. Şimdi bir öğrenci vardı, beş yaşında, ana sınıf öğrencisi efendim. Bu çok önemli bir ayrıntı aslında benim hay- meslek hayatımda da böyle dikkatimde.
Tabii, buyurun.
Ee, annesi babası öğretmeni dedi ki hocam bu çocukta, benim o kızımızda sıkıntılar var. Hani şöyle problemler gözlemliyoruz. Siz de bir ilgilenir misiniz? Tabii ki dedi. Şimdi bir gün e, görüşmeler yapıyoruz. Tabii gözlemliyorum. Yemekhane. Çocuk beni gördü. Ben tabii gözümü kaçırdım böyle.
Hı hı.
Ben de şey yapmasını istemiyorum. Takip ettiğini gözlemeni, anlamasını istemiyorum.
Anlamasını istemiyorsunuz.
O anda tabii e, böyle tencere var. Elini şöyle yaptı. Tencerenin içerisine böyle yumruğunu elini soktu. Hmm. Tabii hiç oralı olmadım ben. İstiyor ki ne yapıyorsun sen, o yap onu.
Evet, uyarılmak.
O uyarılmayı bekliyor ben de. Ben onu yapmadım. Sadece gözlemledim. Düşündüm kendi kendime. Dedim ki bir saniye, bu çocuk neden acaba bunu yaptı? Ya bir davranışın bir nedeni var.
Evet.
İlgi çekmek olabilir bu. İlgi ihtiyacı olabilir bu. Ee, benimle bir kontak kurdu. Bir ilişki kurdu. O, o ilişkide kendini var etmek istiyor. Var etmek isterken diyor ki hocam şş, bakar mısın? Bak ben buradayım.
Buradayım.
Buradayım. Ve sonra tabii e, annesi e, hamileydi herhalde hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Şimdi ikinci kardeşinin geleceğini öğrenen çocuk bilgisi, ilgisinin de azaldığını hissedince ne yapmış?
Aynen.
Hemen refleks vermiş, tepki vermeye başlamış.
Hı hı.
Şimdi bu bizim ihtiyacımızsa eğer, bunu görmek önemli.
Çok önemli.
Aşırı ilgi diyorsanız, o aslında aşırı ilgi diye değerlendirdiğimiz şey yerinde, zamanında uygun olmayan yerde yapılan şeyler, davranışlar.
Yapılan ilgi.
Bu çok önemli. Yani aslında ilgi insana iyi gelir.
Evet.
İlgilenmek güzeldir. Sevildiğini hisseder, değerli görüldüğünü hisseder insan, önemsendiğini hisseder. Bunlar hangimize iyi gelmez ki?
Tabii.
Yani yetmiş yaşındaki dedeme de iyi gelir yani, değil mi?
Tabii ki.
Yani nineme de iyi gelir.
Aynen öyle. Peki hocam, e, bu soru benden geliyor. Her konumuza bir tane de ben sormak istiyorum.
Lütfen.
Davranış bozukluğu düzeltilmezse, örnek veriyorum, saldırgan bir çocuk var ve bu rutin artık belli bir süre oturtulmuş ve anne ya da baba diyor ki çocuğum işte sinirlenince hakim olamıyor, sinirli bir çocuğum var diyor, örnek veriyorum.
Hı. Hı hı.
Ne olur hocam büyüdüğü zaman bu çocuk?
Evet, çok önemli bir soru sordunuz. Teşekkür ederim. Aslında mesele şu. Her davranış probleminin üzerine eğililmeli. Hele hele saldırganlık gibi, şiddet gibi, dürtüsellik gibi, karşı gelme gibi, sınır tanımama gibi davranışlar yarın öbür gün bu çocuğun ergenlik döneminde antisosyal belirtiler, davranışlar göstermesine neden olabilir. Hatta ve hatta bu çocuk sonuçta evlenecek. Şimdi günümüzde lütfen e, e, şuraya odaklamanızı istiyorum. Hani bazı şiddet davranışları var. Hele hele kadına karşı, çocuklara karşı, ya insana karşı, hayvana fark etmez.
Evet.
Şiddet davranışlarının tümü sıkıntılı, problemli.
Hocam yani şöyle diyebilir miyiz? Biraz paralel mi bu iş?
Evet.
Televizyonlarda gördüğümüz son zamanlarda ya da her zaman oluşan bu şiddet, kadına şiddet, kadının erkeğe şiddeti, kişinin kişiye şiddeti, hayvana şiddeti, topluma şiddeti, e, çocukluktan kaynaklanır mı hocam?
Evet. Evet. Bilir tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Yani o dönemde davranış bozukluğu düzeltilmediği takdirde bir takım potansiyel, değil mi,
Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet. Şiddet uygulayıcı anlamında potansiyel bir e, e, taşıyıcı veya potansiyel bir varlık oluşabilir insan.
kişiler oluşur. Hı hı, hı hı.
Tabii burada şunu görmek gerekir. Yani evet, çocuğun bir saldırgan davranışlar sergiledi. Ya bu çocuk işte antisosyal mi olur? Ya, algısı yanlış olur. Olma ihtimali var. Çünkü neden? Siz ona dur dememişsiniz.
Dememiz.
Onun çözüm üretmemişsiniz. Şimdi bunu mesela atıyorum beş yaşında altı oyun terapileri var. Şu an mükemmel yapılıyor.
Evet.
Ve çocuklar çok ciddi kazanımlar gerçekleştiriyorlar.
Evet. O terapi.
Veya psikoeğitimler düzenleniyor. Şu an mesela Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde okul psikoloji danışmanı arkadaşlarımızı eğitiyoruz. Onlara eğitimler veriyoruz.
Hı.
İşte öfke yönetimi, iletişim becerileri, empati. Ya bu değer ve duyguların öğrenciler tarafından kazanılması çok önemli şeylerdir bunlar.
Aynen öyle.
Bunları öğrenen çocuklar, atıyorum bir nefes egzersizi öfke anında. Bunu bile öğrenmiş olsa çocuklar, bakın çok önemli. Bunu bile öğrenmiş olsa belki hayatlarının önemli bir bölümünde bu öfkelerini yönetebilecekler.
Hocam çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.